PARTİ ÜZERİNE beş Habib Hamza Erdem. PARTİ ÜZERİNE beş. Türkiye'deki siyaset bilimcilerin başvuru kaynaklarından en önemlisi Fransız Maurice Duverger'in bin dokuz yüz on yedi iki bin on dört Politikaya Giriş ve Siyasal Partiler çalışmalarıdır. Belki eleştirmek açısından İtalyan Robert Michels'e bin sekiz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz otuz altı de bakıyor olabilirler. Çünkü bu sonuncu, her ne kadar Maximum Weber'in hem öğrenci ve hem de bir süre arkadaşı olmuşsa da, İtalyan sosyolojisine bağlı olup oligarşinin Tunç yasasını ileri süren bir sosyologdur. Oligarşinin Tunç yasası ise sadece otokrasi değil ama demokrasilerin de bir azınlık tarafından yönetilmesinin sosyal, siyasal ya da politik, her neyse o ama doğal bir sonucu olduğudur. Böyle olunca en ileri demokrasiler bile siyasal partiler yüzünden otokrasi ve faşizme eğilimli olmaktadırlar denilebilir. Nitekim Türkiye'de demokratik yollardan en büyük parti olan Adalet ve Kalkınma Partisi, bugün en uzun yanda en büyük olan bir tek kişi konumuna gelmiştir. Tek kişilik parti. Burada A K P'nin kuruluş, gelişme ve yıkımını ele alacak değiliz. Benzerleri gibi tek kurşunla sonlanıp sonlanmayacağını da ileri sürecek değiliz. Kaldı ki benzerleri dediğimiz mafyatik örgütlenmeler hep öyle sonlanmaktadırlar. Biz daha çok siyasal partilerin, üniversitelerde okutulan siyaset biliminin değil ama hem sosyoloji ve hatta daha çok felsefe bölümü tarafından ele alınması gerektiğine dikkat çekmek istiyoruz. Efendim, siyaset sosyolojisi ve siyaset felsefesi de okutuluyor denilebilir. Buradaki okutmanın, sözcüğün vulgar anlamıyla tam bir okutma olduğunu belirterek geçelim. Bu sosyal bilim disiplinlerinin kendi öz alanlarının bile bir okutmayı aşmadığı bile söylenebilir. Örneğin, ilaç için olsun bir hukukçu gösterebilir misiniz? Aydın anlamında namuslu kaç savcı ve yargıç sayabilirsiniz? Bu savcı ve yargıçların memur değil ama en geniş anlamıyla kamu görevi yaptıkları varsayılacak olursa onlardan görev bilincinden çok ödev bilinci sahibi olmaları beklenir, değil mi ama? Ama nerede? Polisinden askerine ödev bilinci sahibi bir tek kamu görevlisi gösteremezsiniz. Ama genelde olduğu gibi kestirmeden ve tamamen yüzeysel bir partizanlık etiketi yapıştırılarak geçiştirilmek istenecektir. Oysa sorunun özü örgüt organizasyon kavramında ya da kavramlaştırılmasında yatmaktadır. Yani siyasal partiler, örgütlenme açısından halkın çoğunluğu ya da ülke genelini bereket ve saadete de götürebilirler, melanet ve felakete de diyeceğiz.
O nedenle siyasal partilerin kökü kazınmalıdır da denilebilir, bir ve gerçek parti çerçevesinde örgütlenme zorunluluğu vardır da denilebilir. Bu yazı dizisi bağlamında bir öneri getirecek aşamaya geldiğimiz söylenemez. Ancak deyim yerinde ise henüz veri toplama aşamasındayız denilebilir. Bir örnek olarak da genç bir filozof olan Jean Coutier'in doktora tezi olan Marksist Parti tezine değineceğiz. Yazarın Klik ve Mezheplere Son L'Adieu aux Sectes alt başlığıyla geliştirilmiş siyasal partinin yararı, örgütlenme, demokrasi, özgürleşme de l'utilité du parti politique, organisation, democrate, emancipation çalışmasından söz edeceğiz. Ki Alain Badiou'nun birlik runain anlayışına giderken, bu parçalanma ve kliklere ayrılmanın nerelerden kaynaklanabileceği konusunda somut, ampirik değil ama felsefi bir yaklaşımın olup olamayacağı konusuna girmiş olalım. O arada gerçek solcu bir partinin kodlarını yakalamak da var. Gerçek halkçı bir partide denilebilir. Ama konumuz C H P ya da Türkiye'deki sol partiler olmayacaktır. Ancak onların bu yazılanlardan alabilecekleri şeyler olabilir diyelim. Sürecek.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanınızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor.
Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.